Uzak bir gelecekte dünya karanlık ve tehlikelerle dolu bir yer haline gelmiştir. İnsanlar devasa şehirlerde yaşayan ve dış dünyadan izole olmuş bir şekilde hayatta kalmaya çalışmaktadır. Orman yasaklı bir bölge olarak kabul edilir. Çünkü burada mutant yaratıklar ve kötü niyetli varlıklar dolaşmaktadır. Kırmızı başlıklı kız annesiyle yaşamaktadır. Bir gün annesi büyük annesine bir paket götürmesi için kırmızı başlıklı kıza bir görev verir. Ancak bu sefer paket sadece yiyecek değil, aynı zamanda büyük annesinin sağlığı için hayati öneme sahip bir ilaçtır. Kırmızı başlıklı kızın bir kapüşonu vardır. Bu kapüşon ona ormanda gizlenmiş tehlikelerden korunma yeteneği verir. Kapüşonu istediği zaman onu görünmeyecek kadar küçük yapar. İstediği zaman ise olduğunda iri gösterir. Düşmanlarını korkutmak için. Kırmızı başlıklı kız ormanda ilerlerken oldukça korkunç gözüken bir kurtla karşılaşır. O, insanları avlayan bir mutanttır. Kız, kurtun tehlikeli niyetlerini hemen anlar ve onunla zeka savaşı yapmaya başlar. Kurt, onu kandırmak için çeşitli tuzaklar kurar. Ancak kırmızı başlıklı kız kapüşonunu kullanarak önce çok küçülerek ortadan kaybolur. Kurt onu göremez ve saldıramaz. Biraz ilerler ve kurt tekrar karşısına çıkar, bu sefer de çok iri görünümüne bürünür. Kurt onu başka bir tür varlık olduğunu düşünür ve bu sefer de kaçmaya başlar. Eğitimli bir savaşçı olan kırmızı başlıklı kız bu tuzakları aşmayı başarır. Sonunda ormanın ortasında olan büyükannesinin evine ulaştığında evin kapısının açık olduğunu görür. İçeri girdiğinde büyükannesinin mutant kurt tarafından kaçırıldığını fark eder. Kız büyükannesini kurtarmak için cesaretle ormanda izleri takip eder. Biraz ilerleyince büyükannesinin eşarbını bulur ve doğru iz üzerinde olduğunu anlar. Gece olur ve dinlenmek için mola verir. Uyurken bir ses duyar ve telaşla kalkar.
Etrafındaki bitkiler konuşmaktadır. Çok şaşıran kırmızı başlıklı kız onlarla konuşmaya başlar. Bitkilere başına gelenleri anlatır. Bitkiler ona yardım ederek gitmesi gerektiği yolu söylerler. Yol üstündeki tüm bitkiler birbirleriyle haberleşmiş kırmızı başlıklı kıza gitmesi gerektiği yolu gösterirler. Sonunda mutant kurtu uyurken bulur, büyükannesi yanında yorgun düşmüştür. Ormanda öğrendiği teknikleri kullanarak kurta bitkilerin de yardımıyla bir ağ yaparlar. Ağı mutant kurt un üzerine atarlar. Hareket edemeyen mutant kurt un karnına yüzlerce zehirli oklarını saplayan bitkiler onun kaçmasını sağlarlar. Bu oklar birer çipe dönüşecektir. Mutant kurt çaresizce bedenini saran ağdan kurtulmaya çalışarak kaçar. Bu arada kırmızı başlıklı kız ve büyükannesi kaçmayı başardılar. Gelecekte tekrar geri dönmeye kalkarsa ormandaki bitkilerin çipler sayesinde haberleri olacaktı ve tüm orman canlılara zarar vermesine engel olacaktı. Kırmızı başlıklı kız büyükannesini kurtarmıştır. Bitkilere minnettar olduklarını söylerler. Suya ulaşamayan bitkileri sulayarak onlara yardım ederler. Birlikte güvenli bir şekilde büyükannesinin evine dönerler. Büyükannesine ilacını verir, her şey yoluna girmiştir. Büyükannesinin bahçesine yeni bitkiler ekerler, şahane çiçekleri olur. Büyükannesi artık çiçekleriyle sohbet etmektedir. Kırmızı başlıklı kızın artık içi çok rahatlamıştır. Çünkü artık büyükannesi yalnız değildir. Bir sürü arkadaşı vardır bahçesinde. Ancak bu macera ona sadece cesaretin değil, aynı zamanda işbirliğinin, akıl ve stratejinin de önemini öğretti. Tüm bunları düşünerek evlerine geri döner. Annesine olanları anlatır. Annesi kızıyla gurur duymuştur. Annesiyle ormanda yürüyüşler yaparken tüm bitkilere selam vermeye başlamışlardır. Onlara isimler koyup her sabah selamlaşırlar. Tüm orman yaptıkları işbirliğinden mutludurlar. Mutant kurt ise tek başına ormanı terk etmek zorunda kalmıştır.